Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin ikinci bölümünde 3D Yayınları TYT Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. AB diktir BC, EF diktir AC, BD açısı eşittir AD açısı, AF eşittir FC, BD eşittir 2 cm, DC eşittir 3 cm. Yukarıdaki verilere göre AD kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi burada EF dikmesi AC tabanını iki eş parçaya böldüğüne göre herhangi bir üçgende inilen dikme tabanı iki eş parçaya bölüyorsa bu benim aklıma ikizkenarlığı getiriyor. Dolayısıyla ben burada örneğin EC'yi birleştirirsem AEC üçgeni ikizkenar üçgen olur ama bu benim işime yaramaz. Yani burada herhangi bir şekilde kullanabileceğim bir ifade yok. Dolayısıyla ben burada EF uzunluğunu dışarıya doğru şöyle uzatıp aynı şekilde BC'yi de böyle uzatırsam yine A'dan bu çizgiyi de çizdiğimde kestiği bir noktaya da örneğin H noktası dersek buradaki AHC üçgeni bir ikizkenar üçgen olmuş oldu. Çünkü buradaki HF dikmesi tabanı iki eş parçaya böler. Aynı zamanda burası açıortaydır ve bu üçgen dolayısıyla ikizkenar üçgen olmuş oldu. Yani buradaki AH uzunluğuyla HC uzunluğu bir kere birbirine eşit olmuş oldu. Onu da şu şekilde gösterebiliriz. AH uzunluğuyla buradaki HC uzunluğu birbirine eşit olmuş oluyor. Şimdi daha sonra buradaki AHD üçgenine bakarsanız buradaki HE açıortay, DE açıortaysa herhangi bir üçgende iki tane açıortay bir noktada kesişiyorsa üçüncü köşeden gelen çizgi de açıortay olmak zorunda. Dolayısıyla buradaki E noktası iç teğet çemberinin merkezidir. Yani iç açıortayların kesim noktası. Dolayısıyla burada AE de açıortay olmak zorunda. Onu da bu şekilde gösterebiliriz. Şimdi buradaki AHD üçgenine göre buradan inilen dikme gördüğünüz gibi aynı zamanda açıortay olmuş oldu. Yani buradaki AB dikmesi hem açıortay hem yükseklikse bu aynı zamanda kenar ortay olmak zorunda. Yani BD burada 2 cm ise HB uzunluğu da 2 ve bu üçgen ikizkenar üçgen olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra da soruda bize AD uzunluğunu soruyor. Şimdi dikkat ederseniz bir başlangıçta biz AH uzunluğunu HC uzunluğuna eşit olarak bulmuştuk. Dolayısıyla buranın tamamı HC uzunluğu toplamda 7 ise burada AH uzunluğu da toplamda 7 olmalı. Ve buradaki üçgende ikizkenar üçgen olduğunu az önce ispatladık. Dolayısıyla burada AH uzunluğuyla AD uzunluğu da eşit olur. Yani bize sorulan buradaki AD uzunluğu 7 santimetre gelmiş oldu. O yüzden cevabımız E seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.